Elini al, cebine. Elini al.
Elini falan en azından bir gözlüğünü falan
Yok, keşke olsa. Hani biz
Şimdi başkanım işini yaparız.
bir
Ondan sonra teslim ederiz.
Müdür hanım bir araya.
Eğer onlar banyo ihtiyacı
Belediye Başkanımız geldi.
Bastonum aha burada bastonum.
Şu ayakkabısını bir arkadaş giydiriversin başkanım. İsim neydi?
Ya orada ayakkabı.
Hadi bakalım.
Ya Allah.
Hiç bastona gerek yok.
Al bastonunu.
Gel bizden gel. Yavaşça in bakalım, dikkatlice.
Bak hele. Gözünü seveyim şunun bağını falan bağlansın gibi.
Dur. Dur bak. Yok yok, ona sana iyi çanta verirler.
Sana çantada verilecek kıyafet mi?
Hadi ya Allah.
Ya Allah. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Gel bak.
Bir cüzdanı var, onu da aldım.
Sadece bir kimliği var. Ben bunu size teslim edeyim. Tamam. Tamam mı? Adamın bir kimliği var. Parası marası hiçbir şey yok adamın ondan sonra. Tamam mı? Bu kimliği de şimdi sizin arabaya verelim amcayı.
Yani arabaya teslimini yapacağız.
Tamam.
Geldi mi araç sosyal? O şimdi. Gel amca.
Gel Kemal amca gel.
Eleme şöyle dön. Koltuktan tut. Ha. Tut buradan.
Ayağını at önce şu sol ayağını. İleriden dön gel.
Tamam.
Sumbas ve Mehmetli Belediye Başkanımızla beraberiz. Burada haberini aldık. Haber yapılmıştı amcamızın durumu ile ilgili. İşte buraya geldik. Gerekli işlemler yaptık. Bundan sonra sosyal hizmetlere biraz sonra gelecek. Amcamız alacak. Biz banyo düzeneklerimizi falan getirdik ettik. Gıda paketlerimizi getirdik ettik. Tabii ki bunun tek başına burada yaşaması zor. Sosyal hizmetlerine belediye başkanlarımız aracılığıyla haberi oldu. Sosyal hizmetler biraz sonra gelecek. Bu amcamız inşallah yerleştirecek yerine. Biz her zaman garibi kurabanın kimsesizin yanında inşallah. Aziz mübarek Ramazan günü de burada böyle amcamızın yanında olmak da bizi sevindirdi.
İnşallah, inşallah.
Biz her zaman bu insanlarımıza sahip çıkacağız.
Tek yaşıyor. Tek başına da hayatını idame ettirme şartları olmadığını gördük. Bu vesileyle Kadirli Belediye'mizle, Mehmetli Belediye'mizle, muhtarımız, kaymakamlığımız ve valiliğimizle yaptığımız istişareler, görüşmeler neticesinde Kemal amcamızı sosyal hizmetler bünyesinde barındıracağız inşallah.